Ne yaptı?
Başbakan Erdoğan'ın Egeli vekillerle buluşmasında 20 dakikalık sunumla dikkatleri üzerine çeken Adalet ve Kalkınma Partisi İzmir Milletvekili Rifat SAİT bir kez daha sessizliğini Ege Haber'e bozdu. Kordonda fayton üzerinde röportaj veren SAİT, Büyükşehir adaylığında iddialı olduğunu, İzmir'in kedileri bile beni tanır diyerek seslendirdi. İşte Sait'in çok konuşulacak, yine çok konuşulacak açıklamaları Tezcan Ekizler'in özel röportajı Hakan Biber'in görüntüleriyle.
Mevlana'nın o ne olursa ol herkesin toplanması, gelmesi, birleşmesi konusunu, yan yana olması konusunu anlattım. İşte bakın İzmir'i görüyoruz. İnsanlar cıvıl cıvıl, bir bahar havası. İnsanlar mutlu, güler yüzlü. Onları siyasette ya da farklı bir şeyle germemek, gerginleştirmemek lazım. Benim nacizane önerim biraz daha olayı soft bir şekilde, daha yumuşak. Çünkü İzmir bize göre bir prenses, bize göre bir güzel bir kız misalidir. Onun için İzmir'i anlatırken, İzmir'le ilgili önerilerimizi anlatırken o bakımdan, yani İzmir'in o yönüyle anlatmamız gerekiyor.
Başbakan Erdoğan'ın Ege milletvekilleriyle buluşmasında söz alan milletvekili Rifat SAİT, İzmir'i bu sözlerle dile getirdiğini söyledi. Kulislerde seslendirilen Büyükşehir adaylığı ile ilgili içini Ege Haber'le kordondaki fayton sefasında döktü.
En büyük hayalim, bu benim inşallah gerçekleştirmeyi istediğim çok büyük bir hedeftir. Teşkilatlarımızla, AK Parti teşkilatlarımızla birlikte, tabii Sayın Başbakanımızın önderliğinde İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni Sayın Başbakanımıza kazandırmak, İzmir'in anahtarını Sayın Başbakanımıza hediye etmek. Bu tamamen Sayın Başbakanımızın takdiri nedir? Sayın Başbakanımız bizim siyasi büyüğümüz, Başbakanımız, Genel Başkanımız ve bir abimiz, bir babamız gibi, ailemizin babası olarak gördüğümüz bir kişidir. Onun vereceği sinyal, onun belirleyeceği kişi ya da onların belirleyeceği adaylar kim olursa olsun arkasında olduğumuzu söylüyoruz.
SAİT, Büyükşehir adaylığı konusunda İzmir halkından büyük destek gördüğünü bakın hangi sözlerle özetledi.
Bizim için bazı arkadaşlarımız delikanlı Rifat ya da işte İzmir'in delikanlısı gibi ifadeler kullanmışlar, sağ olsunlar. Ben çok seviyorum, halkı çok seviyorum, insanları çok seviyorum. Halk artık yavaş yavaş bizi sevmeye başladı. Bir önce bir toplantıdaydık. Taban oluştu, bir marka oluşmaya başladı. Rifat SAİT ismi İzmir'de artık tanınıyor, biliniyor. Ben halkın yanındayım, halk da benim yanımda. O kadar çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz ki abartmıyorum, İzmir'in kedileri bile bizi tanır.
Kocaoğlu'na yaptığı ziyaretin ayrıntılarını seslendiren SAİT, eğer ben aday olursam Kocaoğlu aday olmasın çağrısında bulundu.
Espri yaptı yani, arkadaşımız dedi nasıl görüyorsun dedi Rifat Bey'i. İyi görüyorum dedi. Ama dedi benim karşıma çıkmasın dedi. Ama diğer adaylar, ben aday olmazsam dedi. Ya aday olup olmayacağını konuştuk. Aday olmayabilirim veya olabilirim. Daha tam net belli bir şeyim yok dedi. Başka bir aday çıkarsa şansı var dedi. Benim karşımda Şansı olmadığını ifade etti. Tabii o bir espriydi, ona göreydi o. Onun düşüncesi. Ben de kendisine hani tabii orada nezaketen cevap vermek istemedim ama iki dönem belediye başkanlığı yapmış. Bence yani güzel bir şekilde emekli olması lazım. Ya o da benim karşıma çıkmasın çünkü bütün bu şeyini 2 yıllık sürecinde kaybetmesi jübilesi için iyi olmaz. Bence jübilesini yapsın, bıraksın ama benim karşıma çıkarsa iyi bir jübile yapmaz. Kaybetmek iyi olmaz. Bence kaybederek değil, bırakarak gitsin daha iyi olur. Bu farkı kapatacağız. 6 puanlık fark bir fark değildir İzmir'de. Ben her zaman söyledim. İzmir öyle kazanılmayacak ya da ulaşılmayacak bir yer değil. İzmir'in insanını kazanabilirsiniz.
AK Partili vekilin eşi Sevilay Hanım da ona siyasi yolculuğunda tam destek veriyor.
Rifat bu işte başı olduğu için ben ona halayın başı diyorum. Yani bu halay sadece oyun anlamında değil, yaptığı işler anlamında öngörüsü çok fazla biri. Yani bir adım atıldığı zaman ilk adımı Rifat atıyor açıkçası. Bu nedenle bizim için, aile için yaptığı görevde de hep alay başı görevini yapmıştır. Hep birlikte inşallah İzmir'in anahtarını Başbakan'a teslim etmek bizim en büyük amacımız.